Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere örgü çantalarımız için çanta sapı modeli göstermeye çalışacağım. Klasik bildiğimiz yıldız modeli lifler için kullandığımız. Şimdi çanta sapı için kullanacağız. Ben kısa bir zincir çektim size göstermek için. Biraz da ucunda ip bıraktım çantaya montelemek için. Evet, başlayalım. Zincirimizin arkasını çeviriyoruz. Şu aralardaki zincirler arkadaşlar. Şuradaki görünenler. Evet. Birinci değil, ikincisine battık. Bu baştakini bir olarak sayıyoruz. Toplamda 5 tane yapacağız. 1, 2, sıradaki 3, 4 ve 5. Hepsini birden çektik ve bağladık. Dolamıyoruz, zincir çekmiyoruz. Bu tığımızdakini 1 olarak sayıyoruz. 1, dibine batıyoruz. 2, çiçeğin dibine batıyoruz. 3, sıradaki zincire 4 ve sıradaki zincir 5. Toplamda 5 tane ilmeğimiz olacak. Hepsini bir çektik, birleştirdik. Evet, tığımıza dolamıyoruz. 1, 2, dibine batıyoruz. 3, sıradaki zincir 4, sıradaki zincir 5. Hepsini bir topladık ve bağladık. 1, 2, çiçeğimizin dibine, 3, zincire, 4, zincire, 5. Hepsini bir aldık, kapadık. Evet, bu sırayı böyle gidelim arkadaşlar. Bir üst sıraya geçelim.
Evet, sıra sonuna geldik. Burada sık iğne yapacağız. Sıradaki zincire bir zincir çekelim ve dönelim. Şimdi arkadaşlar bu çiçeklerin içindeki deliklere ikişer defa batacağız. Şurası, şuradaki delik arkadaşlar. Bu. Bunlar. Evet. İki defa sık iğne yapıyoruz. 1, 2. Bu şekil. Evet, sıradaki çiçeğimizin deliğine 1, 2. Her deliğe ikişer defa batıyoruz. Evet. Bu sıra bitti. Şimdi dönüyoruz. Bakın çok güzel. Şimdi bu sırayı da kaydırmayla tamamlıyoruz arkadaşlar. Her deliğe kaydırma yapıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel, harika. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir modelle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.